Arkadaşlar, bu kırmızı kil, bu beyaz kil, bu turnet, bu bıçak, bu misina. Şimdi sizlerle hiçbir alet kullanmadan bir kap yapacağız. İnsanoğlu ilk önce böyle yaptı. Misina ile şeyimizi kesiyoruz. Çamurumuzu kestik. Bu kırmızı kil, bu beyaz kil ama çamur da deniyor. Şimdi bundan bir çanak yapacağız. Elimin içine çamuru aldım. Böyle döndüre döndüre döndüre. Burada ağzını daima içeri doğru büküyorum. Çanak, yarı küre bir çanak yapmak istiyorum. Onun için ağzını daima içeri doğru büküyorum ki çanağım yarı küre olsun. Elimdeki çamuru ağzımın içinde incelterek yarı küre elde etmeye çalışıyorum. Ağzı muntazam olmuş, eğri büğrü olmuş önemli değil. Burada gördüğünüz gibi hiçbir alet kullanmıyoruz. Sadece yarı küre bir çanak yapmak istiyoruz. İki elimizi kullanarak. Kil ve iki elimiz, başka hiçbir alet yok. Evet, birinci çanağımız bitti. Şimdi iki tane daha çanak yapacağım. Onlarla da vazo yapacağım. İlk önce onları da böyle şey haline getiriyoruz. Evet, bunları böyle hep kapalı tutmak zorundayız. Çünkü çamur sürekli kurumaya meyleder. Sonra işimizi tekrar yumuşatması zor. Onun için kullanmadığımız sürece çamurları kapatıyoruz. Yine aynı yöntemle elimin ortasını kullanarak gene böyle çamuru elimle çevire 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 ve daima ağzını içeri doğru bükerek bir tane daha çanak yapmaya çalışıyorum. Evet, bir tane daha çanak yaptım. Bir tane daha yapıyorum. İkisini birleştirip bir şişe veya vazo yapacağız. Gene aynı şekilde iki elim, parmaklarım.
Evet, şimdi sınıfta olsaydık böyle bir çamuru, siz 16 kişisiniz, baktım listeye, 16'ya bölecektim. Hepinize birer parça çamur verecektim. Siz de onlarla bunları yapacaktınız. Ama maalesef bu pandemi bizi engelliyor. Evet, şimdi bu çanağım da bitti. Bu çanağımın şeyini ters döndürüp buraya böyle bir ayak da yapabilirim. Gene muntazam veya güzel olması diye bir şey yok. Çünkü iki elimizden başka bir alet kullanmıyoruz. Bu ilk etapta böyle. Daha sonra kullanacağımız aletler var. Gene böyle biraz küre vazo şeklini veriyorum. Yumuşaktı çünkü ayak yapmam için biraz erkendi. Ama sorun değil. Hep bu ağzını içine doğru bükerseniz küre vazonuz, küre çanağınız kürelikten çıkmaz. Ona dikkat etmek gerekiyor. Hep ağzını, çamurun ağzını içeri doğru bükmek gerekiyor. Evet, bu bir çanak. Şimdi bu ikisini birleştireceğiz. Onun için burasını böyle açıyorum. Elimin gireceği kadar, parmağımın gireceği kadar açıyorum. Sonra şuralarını şöyle yapıştıracağım çünkü ikisini birbirine. Bunu da alıyorum. Buraya birleştirmeye çalışıyorum. Buna sıkıştırma tekniği veya cimdik tekniği deniyor. Ama biz sıkıştırma, yabancılar cimdik diyor ama biz sıkıştırma diyoruz. Böyle iki elimizin dışında hiçbir alet kullanmadan bir vazo yapmamız veya bir şişecik yapmamız mümkün. Hiçbir aletiniz yok ama elinizde kiliniz var. Böyle hala böyle çalışan birçok sanatçı var. Çünkü bu el izleri bizde ne kadar <laughs> belki gayrimuntazam olarak gözüküyorsa da bu el izleri makbul oluyor dışarıda, endüstri ülkelerinde. Elle yapılmış çanak, çömlek değerli onlar için. Evet, sonra ağzını kalan çamurumla kendime özgü bir şekilde bitiriyorum. Yani herkes şeyine, yani çamurun el verdiği biçimde, yani böyle dümdüz bırakmıyorum da burada bir anlı şanlı gözükür bir ağız yapıyorum vazomun. Evet, bu da vazomuz bitti bile gördüğünüz gibi. Evet, bu da vazomuz. Bitti. Şimdi beyaz çamurla size başka bir şey göstereceğim. Onun için bir ara veriyorum. Ellerimi yıkamam lazım, beyaz çamur kirlenmesin diye.